Esas bizim kitlemiz de onlar. İğneden ipliğe bir kere tüm ürünlere zam gelir.
Daha da.
Daha da zam gelir. Çünkü herkesin maliyeti artmış olacak sonuçta. Kredi kartı borcunu ödeyemeyen 3 milyon kişinin bu borç faiz yükü artar ve dolayısıyla fiyatlar da yükselir. Faizin faturası halka çıkar. Her zamanki gibi gelecek zamlarla faturayı sevgili halkımız öder.
Vatandaş ödeyecek.
Gayrimenkulde fiyatlar artar. Tüketici ve konut kredileri yükselir. Büyüme azalır. İşsizlik artar. Dolayısıyla daha çok fakirleşiriz. Yani 10 yıldır uygulanan yanlış ekonominin maskesi de galiba düştü artık.
Kimden vergi toplayacaklar?
Bilemiyorum.
Sanıyorum onlar da bilmiyor değil mi?
Bu şartlarda gözüküyor.
Çünkü bu aşamada faiz arttırıldı ama dolarda hız kesmemeye devam ediyor baktığınızda. Evet. Şimdi hem onu değerlendirelim hem de bir 2001 yılıyla karşılaştırma yapabilir mi? Bilebilir miyiz diye gibi abuk subuk bir cümle çıktı ama 2001 ile karşılaştırmasını yaparsak özellikle yarına ilişkin bizi nelerin beklediğini de görebiliriz.
Yapalım. Evet. Bu doların artışıyla ilgili Sayın Maliye Bakanı'nın Mehmet Şimşek'in CNN Türk'te bir röportajı var. Çok ilgimizi çekti. Bu olayı da yorumlaması açısından, yani kabinenin bakışı açısından da çok önemli bir röportaj bu.
Bakalım Sayın Şimşek ne demiş? Ben
İsterseniz bu dolar artışı üzerine Sayın Maliye Bakanı'nın şu açıklamaları bence çok önemli.
çok severek takip ediyorum Sayın Şimşek'i. Hı hı.
Şimdi Maliye Bakanı CNN Türk'teki konuşmasında bu dolar artışı ile ilgili olarak hane halkının elinde 120 milyar dolarlık bir döviz mevduatı var diyor. Ve bu yüzden de kur artışına olumlu katkısı olacak diyor. Bu mevduatlar olumlu katkısı olacak diyor. Yani dolar 2,5 liraya da çıksa hane halkının hepsi zengin olacak. İşi gücü bırakıp dünya seyahatine çıkacak. <laughs> Pollyanna bile bu felakete bu kadar iyimser bakamazdı. <laughs> Sayın Şimşek kadar.
Ama Sayın Şimşek'in bu sözü üzerine şunu hatırlatmak gerekmiyor mu? Kazanın doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun derler adama.
Öldüğüne niye inanmıyorsun? Biliniyor ki o 120 milyar dolar mevduatın çoğu birkaç yüz kişinin elinde.
Aynen.
Hane halkının elinde ne olduğunu biliyoruz. Hiç söylemeyelim. Ya şirketler yaklaşık 165 milyar dolarlık net döviz açığını ne yapacaklar? Zarar edecekler, batacaklar, işçi çıkartacaklar. Burası çok önemli. 11 milyon 519 bin kayıtlı işçinin çalıştığı 2 milyon 600 bin KOBİ var bu ülkede.
Şimdi bu KOBİ'leri ateş düşmüş durumda üstüne. Kara kara düşünüyorlar. Ya bu kullandığımız krediler bankalar tarafından geri çağrılırsa ne yapacağız? KOBİ'lerde çalışan 11,5 milyon işçi de ya biz KOBİ batar da işsiz kalırsak diye korku sarmış durumda. İşte bu doların yükselişi. Şimdi bir de 2001 ile bugün arasındaki değerlendirmeye bakalım. Nereden nereye gelmişiz? Şöyle bir değerlendirirsek enflasyon gelişmekte olan ülkeler arasında en yüksek oranda imişiz. Cari açık dünya şampiyonluğuna gidiyoruz, 60 milyar dolar. İşsizlik 2013'te arttı, 2014'te de artmaya devam edecek.
Resmi rakamlara göre üstelik.
Resmi rakamlar bunlar. Faizler dünyada en yüksek birkaç ülkeden biriyiz. 2014'te de artmaya devam edecek faiz. Brezilya birinci, biz ikinciyiz şu anda. Büyüme 2013'te geriledi, 2014'te bu rakamlarla gerilemeye devam edecek gözüküyor. Yatırımlar 2014'te 47 milyar liradan 43 milyar liraya düşüyor. Türkiye tarihinde ilk defa yatırımlar düşmekte. Burada çok önemli soru işareti.
Kritik bir eşikte bu.
Evet. Dolayısıyla işsizlik, istihdam hepsi birden. Döviz 2013'te %20 arttı. Artış 2014'te devam ediyor. Hala öne alınabilmiş değil. Dış borçlar en yükseklerde seyrediyor. Milli gelir oranı çok yüksek. Doğrudan yabancı yatırım, Türkiye'nin şu andaki görüntüsü ve seçimler olumsuz etkiliyor. Kayıt dışılık Türkiye ekonomisinin temel sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Somut bir önlem de yok.
Kayıt dışılığın bu önümüzdeki süreçte daha da artacağını düşünüyor musunuz?
Bence de.
Peki şimdi
Bence de. Bu politikaların sonucu kayıt dışılık artar.
şunu konuşmak gerekmiyor mu? Böyle bütün bu fotoğrafı ortaya koyduğunuzda, bunlar reel piyasaların gerçek fotoğrafı. Birileri
Biz bunları hep söyleye geldik bir de. Yani yeni bir şey söylemiyoruz aslında.
halen ekonominin halen iyi olduğunu nasıl iddia edebiliyor? Veya her şeyin 17 Aralık'tan ibaret olduğunu nasıl iddia edebiliyor? Gerçi o da şimdi özürle birlikte kutuya girip gitti ama işte etkileri hala sürüyor.
Evet.
Bunu çözebiliyor musunuz? Siz çok yıllardır çok politikacı görmüşsünüzdür esnaf olarak.
Yani içinde Sayın Şimşek'in pozisyonuna düşüyorsun. En sonunda yapacak bir şey kalmıyor. Pollyanna'ya oynuyorsun. Yani halkın zengin olduğunu, kur artışından zengin olduğunu, hane halkının para kazandığını söylemek zorunda kalıyorsunuz. Yani böyle bir felaket başınıza gelmiş.
Siz yetkili kişi olarak bunu söylemek zorundasınız.
Biz aslında zengin miyiz?
Bu yani çok zor bir durum. Yani Sayın Şimşek'in yerinde olmak istemezdim açıkçası. Şu halimde.
Müsebbibiyseniz
Evet, yapacak bir şey yok demek ki. Yani sonuçta geldiği nokta bu. Biz de bu konu hakkında da bir fıkramız da olsun mu?
olur, çünkü onda da şunu konuşmak gerekiyor. Baktığınızda bunları söyleyen özellikle basın mensuplarına da felaket tellalı deniyor. Ekonomistlere felaket tellalı deniyor. Ya siz de hiç bardağın dolu tarafını görmüyorsunuz deniyor. Dolu taraf da <laughs> iyice boşaldı, o ayrı konu ama bu nasıl olacak? Ya birilerinin gerçekleri söylemesi gerekmiyor mu bu ülkede?
Bunu da yine tarihten bir örnekte açıklayalım. O an bir olaydan açıklayalım. 1950 Demokrat Parti iktidarı dönemi. Demokrat Parti basının üzerine çok sert tedbirlerle geliyor. Basın da direnmeye devam ediyor. O dönemin yazarlarından Bedi Faik de Demokrat Parti'yi çok sert eleştiriyor. Bu arada bu eleştirdikleri dönemden birinde Demokrat Parti milletvekilleri Bedi Faik'e bir telgraf çekiyorlar. Diyorlar ki senin o yazılarınla biz popomuzu siliyoruz. Bedi Faik de bunu duyunca oh diyor, çok iyi yapıyorsunuz diyor. Hiç olmazsa diyor poponuz akıllanıyor diyor.
<laughs> Güzel, güzel. <laughs> Benzer bir durumda mıyız?
<laughs> Benzer bir durumdayız galiba.
<laughs> Peki son olarak da şeyi sorayım. Çünkü IMF'den bir faiz kararı yorumu geldi. IMF Türkiye temsilcisi Mark Lewis, Merkez Bankası'nın faiz arttırımı kararını geç kalmış ancak olumlu bir adım olarak gördüklerini söyledi. Siz Türkiye'de kimse söylemezken IMF'ye gidecekler dediniz.
Evet.
Ne dersiniz bu haber üzerine?
Yapacak hiçbir şey yok şu anda. Tek kaldıraç IMF gözüküyor. Başka da çıkış yolu yok şu an için.
Onda siyasi sonuçlar oluyor.
Bütün piyasalar kilitlenmiş durumda. Bu çark sıcak parayla dönen bir çark. Ekonominin sadece finans bacağıyla oynayarak geldiler. Üretim bacağını görmezden geldiler. Sonuçta para bitti, deniz bitti. Amerika'da parasını geri çağırıyor. Dolar memleketine geri dönüyor. Aylık 4-5 milyar dolar sıcak para bulması gereken bugünkü iktidar bu parayı bulamıyor.
Bir ülke.
Bulamayınca ne yapacak? Rampalayacak. Nereye rampalayacak?
Yani
IMF iskelesine rampalayacak.
şunun altını çok net çizelim. Tek çare IMF değil ama mevcut yönetim anlayışıyla, ekonomi yönetimi anlayışıyla iş oraya doğru gidiyor.
Evet. Evet. Pozisyon araba bozuldu. Çekici çağırıyoruz.
Ama çok büyük konuştular bu konuyla ilgili.
Evet. Makyaj döküldü işte. Maske düştü.
Ama dediler ki IMF'ye borç veriyoruz dediler.
Evet.
Ne olacak?
IMF'ye 5 milyar dolar borç verirken iç dış borç toplamı 600 milyar dolara ulaşmıştı.
Şimdi <laughs> IMF çekici olarak çağırıyorlar. Aman bizi kurtar diye. Çağıracaklar, başka çaresi yok. Başka da kurtuluş yolu gözükmüyor. Şu andaki pozisyonda hiçbir yerden para bulunamaz.
Sayın Baykal, süren bitti ama bir şey daha, yeni bir haber düştü. Onu da bir cümle değerlendirirseniz sevinirim. Kredi kartla taksit sınırlaması üretici firmaları harekete geçirdi. Tüketicinin alımlarını ertelememesi için teknolojiden mobilya birçok üründe fiyat düşürüldü. Agresif pazarlama yöntemleri öne çıktı diyor. Taksit olmadan fiyatı kaç paraya düşürürseniz düşürün, bu piyasa döner mi?
Hayır, dönmez.
Çok net. İstanbul Gıda Toptancı Tüccarları Derneği Genel Sekreteri Bülent Baykal, çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki ay yine esnaf gözüyle burada esnaf gününde konuşacağız, beraber olacağız.
Hay hay. Hay hay.
Çok teşekkür ediyorum. Evet.